Merhaba arkadaşlar. Sınavda çıkacak soru, örnek sorular. Bakın bu soruların aynısı da çıkabilir. Sayıları da değişebilir. Tabii ki siz bilirsiniz. Çalışın. Şimdi bakın birinci sorudan başlayalım hemen. Birinci soru ne diyor bize? Kalemim neredesin? Evet, kalemim buradaymış. Şimdi bakın diyor ki limit mevcut. İki noktasında limit mevcut. Limit mevcutsa solunda, yani 2'den küçüklerde burada da olmalı. Burada da aynı sonucu vermek zorunda. 2 yerine yazıyorum. Karesi 4. 2'nin karesi artı 1'den 5 çıktı. Bu arkadaş da 5 çıkmalı. Yani 2 kere 2 4 eksi n eşittir 5 olmalı. 4'ü karşıya postalayın hemen. 4'ü karşıya attığım zaman eksi 4 diye geçecek. O zaman eksi n eşittir 1 olur ki n eşittir eksi 1'dir. N'i eksi 1 bulduktan sonra 3'e giderken fx diyor. 3'e gidiyorsa 2'den büyük olduğu için burayı kullanacağım. Yani 2x eksi eksi 1 olacak burası. Unutmayın n'i eksi 1 bulmuştuk. Şurası artı 1. X'e 3 yazın. 2 çarpı 3 artı 1'den 6 artı 1, yani sonucumuz 7 diye bulunabilir. İkinci soru bir trigonometri sorusu. Direkt yerine yazacaksınız. Başka hiçbir şeye gerek yok. Pi sayısı 180'e karşılık gelir. Pi 3,14'tür ama biz bunu 180 derece gibi kabul ederiz. 180'i 3'e bölersek demek ki x 60 dereceye gidiyormuş. Şimdi yerlerine yazıyorum. Kısaltarak yazıyorum. Sinüs 60 artı 2 tane kotanjant 60 bölü 3 tane kosinüs 60. Sinüs 60 kök 3 bölü 2'dir. Kotanjant 60 ise kosinüs 60 bölü sinüs 60'tır. Dolayısıyla bu 1 bölü kök 3'tür. 2 ile çarpılırsa 2 bölü kök 3 olur. Aşağısı ise kosinüs 60 1 bölü 2'dir. 3 ile çarpılırsa 3 bölü 2 olur. Kesirlerde toplama yaparken payda eşitliyoruz ki payda eşitlemek için paydaları birbiriyle çarpalım. Yani bunu kök 3 ile bunu 2 ile çarpalım. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3, şuraya yazıyorum. 2 ile 2'nin çarpımı 4. Aşağısı da 2 kök 3 oldu. İkinciyi de ters çevirip çarpalım. Yani 2 bölü 3, 3 bölü 2'yi de 2 bölü 3 diye yazalım. İkiler bir zahmet gitsinler. Yukarısı 7 oldu. 3 4 daha. Aşağısı ise 3 kök 3 oldu. Genellikle sonucu böyle bırakmayız. Her iki tarafı kök 3 ile çarparız. Kök 3 ile çarptığımızda 7 kök 3 bölü şurası 3 diye çıkar. 3 ile 3'ün çarpımı da 9 olacaktır. Hemen 3. sorumuza bakalım. İfadesinin değeri bir gerçek sayıysa limit değerini bulunuz. Bakın x'in yerine 1 yazdığınızda payda 0 çıkıyor. Payda 0 çıkıyorsa üst tarafta 0 çıkacaktır. Bunun kolay yolunu size göstermek istiyorum. Şimdi üst tarafa 1 yazıp 0'a eşitleyip a'yı bulabilirsiniz ama a'yı hiç bulmadan da çözebilirsiniz. Çünkü bunu 0 yapan değer x eksi 1'dir.
Çarpanlarını ayırırsak x kare artı x artı 1 şeklindedir burası. Üst tarafta çarpanlarına ayrılabilmeli. Nasıl olur? X eksi 1 yazdınız. Bir tanesi x eksi 1. Öbürü de şu 2'yi vermesini düşünüyoruz. Eksi 2 olsun ki çarpınca burayı versin. O a'yı bulmak mı? Hiç önemsiz burada. A'da buradan eksi 2 eksi 1 daha eksi 3'tür. Demek ki a 3'tür aslında. Ama gerek yok. X eksi 1'ler sadeleşti. Şu ikisi kaldı. X'in yerine 1 yazın. 1 eksi 2'den eksi 1. 1 yazarsanız 1, 1, 1. Sonuç eksi 1 bölü 3. Dördüncü sorumuza bakalım hemen. Her x gerçek sayısı için sürekli olduğuna göre m'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Sürekli olması demek asla paydasının sıfır olmaması, tanımsız olmaması demek. Burası daima ama daima sıfırdan büyük olacak. Niye sıfırdan büyük dedim? Çünkü bu pozitif. Negatif olsaydı daima sıfırdan küçük olacak diyecek. Bir denklem nasıl hiçbir zaman eksi olmaz? Hiçbir zaman eksi olmaması için x eksenine dokunmaması. Yani şunu yapmaması gerekir. Çünkü artı iken eksiye döndü. Veya eksi iken artıya döndü. Sıfır olmaması buralarda sıfır oluyor zaten. Şu sıkıntı. Teğet olsa da problem. Yani burası sıfır olacak. O zaman burası çözülmemeli. Çözülmemesi için deltamız sıfırdan küçük olur. Delta ise ortanın karesi eksi 4 çarpı a çarpı c'dir. Bakın a çarpı c bunları yazdık. Küçüktür 0 olmalı. M kare küçüktür. Çarparsanız 4 kere 4 16 144. Bu tür sorularda 144 12'nin karesidir. O zaman eksi 12 küçüktür m, o da küçüktür artı 12 şeklinde yazılabilir. Kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bakın eksi 11'den başlayıp eksi 1'e kadar 11 tane. Sonra 0, 1, 11'e kadar. 11 tane pozitif, 11 tane negatif, 1 tane de nötr yani 0 var. Cevabımız 23 tane diye bulunabilir. Fx fonksiyonu eksi 2 noktasında sürekli mi değil mi? Bakın süreklilikte solu, sağ ve ortası önemlidir. Ortada 5 çıkmış, sağında solunda da 5 çıkmalı. Eksi 2 yerine yazarsak eksi 2'nin karesi artı 2. Eksi 2'nin karesi 4'tür. 2 eklersek 6 oldu. Burası 6. Hadi bakalım sürekli olmadığını gördük bile. Birisi 5, biri 6. Sürekli değildir deseniz kabul edeceğim ben. Eksi 2'yi bir de burada yerine yazın. Eksi eksi 2'nin küpü. Tek sayı olduğu için bu eksi dışarıya çıkar. Şunu artı yapabilir. 2'nin küpü 8, eksi 2'den bu da 6. Evet, bu fonksiyonun limiti var ancak sürekli değil demeniz gerekir. Altıncı sorumuz.
Biçimde tanımlı fx fonksiyonu eksi 1 ve 2 noktalarında sürekli olduğuna göre. Bakın eksi 1'in solu eksi 1'in yanlış yazdım, çok önemli değil. Orası eksi. Eksi 1'in sağı burası. Eksi 1'in ortası bunun içinde zaten, gerek yok. 2'nin solu burası, 2'nin sağı burası. Eksi 1'i burada deneyeceğim. Eksi 1 yazarsak eksi a artı 2 olur ki. Eksi 1'i burada yazarsak eksi 1'in karesi artı 1 eksi b olur. Düzenlersek yani b'yi karşıya atalım veya a'yı bu tarafa alalım. 1'i karşıya atalım. 2'den 1 çıktı, 1 kaldı. A eksi b eşittir 1. Bir de 2'yi deneyelim. 2'yi yazdığımızda 4 artı 2b oluyor. Eşit olmalı. X'in yerine 2 yazdığımızda 4a eksi b'ye. Şimdi düzenli bir şekilde yazmaya çalışacağım. 2b'yi karşıya atalım. 4a eksi 3b olur ki 4'tür. A eksi b de 1'dir. Bunu eksi 3 ile çarparak altına yazalım. Yani eksi 3a artı 3b eşittir eksi 3 oldu. İşaretler ters birbirini götürdü. A eşittir 1 çıktı. A 1 ise 1 eksi 0'dan 1'i verecektir. O zaman B'miz 0. A ve B değerlerini bulunuz. Bulduk. 1 ve 0. Şimdi devam edelim. Devam edelim. 7. sorumuz. 7. soru size diyor ki şu arkadaş, bakın dikkat edin, karşınıza böyle bir soru çıktığında bu türev demektir. Bunu bir de şöyle yazarız, unutmayın. Limit h sıfıra giderken f x artı h eksi fx bölü h şeklinde yazarız. Bu da türev demektir. Aynısıdır. Bu x'in yerine sayı gelir tabii ki. Şu 1'i yazarsanız yani 1 artı h eksi f1 bölü h şeklinde yazılırsa burası da 1 noktasında türev demektir. Türev ne demektir? 2'yi başa al. Sabitin türevi 0. Burası 2x oldu. X'in yerine 1 yazarsak x'in yerine 1 yazdığımızda cevabımız 2 olacaktır. 8. soru bileşke fonksiyonu türevi. Kuralla anlatırsak zor olabilir ama siz önce bileşke fonksiyonu alın, ondan sonra türevini alın. Nasıl? Bileşke fonksiyonu şudur. Sağdaki değer soldaki x'in yerine. Sağdaki soldaki x'in yerine yazılır. Yani x eksi 1'in karesini şuraya yazıyorum. X eksi 1'in karesinin karesi artı x eksi 1'in karesi olacak. Şurası arda arda gelen üsler çarpılır. 2 ile 2'yi çarparız. X eksi 1'in 4. kuvveti olur. Artı x eksi 1'in karesi olur. Türev alırken de 4 başa gelir hemen. 4 çarpı x eksi 1'in 3. kuvveti. İçinin türevini de almak gerekir ancak o 1'dir zaten. Yani x'in türevi. 2 başa gelir. 2 çarpı x eksi 1 olur. X'in yerine 2 yaz diyordu. X'in yerine 2 yazarsak 2 yazdığımızda 4 çarpı 1'in küpü olur burası. Artı 2 çarpı 1 olur herhalde. 4 artı 2'den cevabımız 6 olur. Bakın yine türev sorusu, türev ve fonksiyon sorusu. Bu tür sorularda da fonksiyonun türevi çarpı içinin türevidir. İçinin türevi önemsiz burada 1. Şunun türevi 2 başa gelir 4x olur. Artı şunun türevi de 1 olacaktır. F'in türevi 1. Benzetin. Benzetmek için şurayı 1 yapmanız lazım. 1 olması için de galiba x'in eksi 1 olması gerekir. X'e eksi 1 yazarsanız eksi 4 artı 1'den eksi 3 olur. Bu şekilde yaptık eksi 3. Tamam, bunu bulduk. Bir de f1'i soruyor bize. F1'i soruyorsa şunun yerine yine eksi 1 yazacağım. Ama eksi 1'in karesi artı 1'dir. Şurası 2 olur. Eksi 1 artı 1'den 2 kalır ki birisinin cevabı eksi 3'tü. Öbürküsünün cevabı 2 idi. Topla diyor bize. Cevap eksi 1 çıkacaktır. 10. sorumuzda bakın bölümün türevi. G bölü F'in türevi. Kural olarak bilmemiz lazım. Önce yazalım. X küp artı x bölü x kare eksi 3x'in türevini alacağız. Bölümün türevi alınırken önce şurada sadeleştirme yapalım. İşi zorlaştırmayalım, kolaylaştıralım. X parantezinde yazalım. X parantezinde x kare artı 1 olur. Aşağısında x parantezinde yazalım. X parantezinde x eksi 3 olacak. Şunlar sadeleşir. Bu ifadenin türevini alalım. Bu ifadenin türevi de şöyle. Birincinin türevi çarpı ikinci. Eksi ikincinin türevi çarpı birinci. X kare artı 1 olacaktır. Bölü paydanın karesi, yani x eksi 3'ün karesi. X'in yerine 2 yazarsak 2 kere 2 4. 2 eksi 3'ten eksi 1. Eksi 1 çarpı 2'nin karesi 4 artı 1'den 5. Şurası ise 2 eksi 3 eksi 1, eksi 1'in karesi artı 1. Eksi 4, eksi 5 daha sonuç eksi 9 diye bulunur. 11. soru dy bölü dt nedir diye soruyor. Bakın bizim elimizde y fonksiyonunun x'e göre türevi var. Yani dy bölü dx elde edebiliriz. Ve dt'nin de yani t fonksiyonunu da x'e göre türevini alabiliriz. Dy bölü dt lazımsa bunları birbirine bölmek gerekir. Bölersek dx'ler gider ki dy bölü dt kalacak. Şimdi şunun türevini aldığımızda bu arkadaşın türevi bakın 2x eksi 1. 2x eksi 1 bölü t'nin x'e göre türevi. Burada da gizli bir üzerinde böyle yazılabilir. 1 bölü 2 diye yazılabilir. 1 bölü 2 başa gelecektir. X artı 1'in üssü 1 eksilecek. Yani eksi 1 bölü 2 kalacak. İçinin türevi zaten 1'dir. O önemsiz. Düzenli bir şekilde yazıyorum şimdi. 2x eksi 1 bölü. Şu arkadaş köklü ifadedir. Yani eksi olduğu için paydaya geçer. 1 bölü 2 kök demektir. O yüzden 1 bölü 2 kök x artı 1 olacak.
Ters çevirip çarparız vesaire ama öncelikle t'ye 2 demişiz. T2 ise burada yerine yazın. 2 eşittir. Kök içinde x artı 1. Her iki tarafın karesini alın. Karesini aldığımızda 4 eşittir x artı 1. 1'i karşıya atarsanız x 3 olacak. X gördüğünüz her yere 3 yazalım. 2 kere 3 6, 1 çıkarsa 5. Aşağısı ise 1 bölü 3 1 daha 4 2 diye çıktı. 2 ile çarpıldı 4 oldu. 4 oldu şurası. Ters çevirip çarparsak 4 ile 5 çarpılır, herhalde 20 eder. Öyleydi galiba. 12. sorumuz. Her x gerçek sayısı için türevlenebilir olduğuna göre. Şimdi bakın, her x gerçel sayısı için türevlenebildiğine göre. Ne demek bu? Bir türev varsa mutlaka küçükler olmak zorunda. Büyük gidiyorsa küçük olmak zorunda. Yani limit olmalı, süreklilik olmalı ve türev olmalı. L, S, T sırasıyla. Şimdi limit varsa soluna sağına bakıyorduk. 3 yazınca eşitlik sağlanmalı. Yani burası 3a eksi 2b eşittir. 3'ün karesi 9 eksi 2 çarpı 3'ten 6a olur. Eksi 6a'yı karşıya postalayın. 9a eksi 2b eşittir 9 olacak. Türev olmalı. Bunun türevini alırsak a olur. 2b'nin türevi 0'dır. Bunun türevi ise 2x eksi 2a olur. Buradaki x'in üstünde gizli birimiz var. X'in yerine 3 yazın. A eşittir 6 eksi 2a olur. 2a'yı karşıya atıyorum. 3a eşittir 6. A'yı 2 diye buluruz. A2 ise 9 kere 2 18 eksi 2b eşittir 9. Dolayısıyla 2b 9 olmalı. B ise 9 bölü 2 olacaktır. Evet, soruların sırası karışmış herhalde. Ne yaptım ben? Nasıl yaptım anlamadım. Şimdi şöyle bakalım. Burada 7'den bir sayfayı ilk kere almışım. Tamam şimdi anladım. Allah'ım onu nasıl becerdim ben? Neyse. Bunları çözdük zaten. Oo, çok hızlı bitiyor. Bakın ne güzel. Hızlı hızlı. Aa. Aa. Üstüne yapışmış sayfa. Nasıl olmuş? Karışıklık var ama inşallah tüm sorular. Evet, 12 sonra 13'e geçiyoruz. Şunları çözdük, çözdük, çözdük. 13. Artan ve azalan olduğu en geniş aralıkları bulunuz. Şimdi artan azalan diyorsa türev almam gerekir. 3 başa gelir. 3 çarpı 2x kare bölü 3 olur. 3'ler sadeleşir, 2x kare. 3 ile 2 çarpılır. Eksi 6x. Şurası da zaten 1 başa geldi. Eksi 8. Sabit canım, ona yazık oldu. 0. Sabitin türevi 0'dır. Şimdi bu ifadeyi iki parantezinde yazalım. İki parantezinde yazarsak X kare eksi 3x eksi 4 olacaktır. Bunu sıfıra eşitliyoruz. Çarpanlarını ayırıyoruz. Eksi 4'e artı 1, x'e x olur. O zaman ifademiz 2 çarpı x eksi 4 çarpı x artı 1 eşittir 0. Şimdi bunun köklerini bulacağız. Bunu 0 yapan değer 4, diğeri eksi 1. Eksi 1, 4, işaret tablosu. İşaret tablosunda en büyük terime x kareye bakılır. Parça parça ise tüm x'lere bakılır. Sağ taraf artı, eksi, artı olmalı. Burası arttı, burası azaldı, burası tekrar arttı aralıktır. Şöyle yazacaksınız. Artan olduğu aralıklar eksi sonsuzdan eksi 1'e kadar. Şurada köşeli parantez kullanıyorsunuz. Birleşim 4'ten sonsuza kadar diyorsunuz. Azalan olduğu aralık ise eksi 1 ile 4 arası diyorsunuz. Yine köşeli parantez kullanmak zorundasınız. 14. soru. Daima artan olması için. Şimdi artan azalan dediğinde de türev alırsınız. Daima artansa türevi daima pozitif olacak. Türevini alın. 3x kare. Türevini aldığınızda 2 çarpı m eksi 1x, diğer taraftan da artı 3 olacaktır. Daima burası sıfırdan büyük olmalı. Sıfırdan büyükse ya deltası sıfırdan küçüktür, yani çözülmüyordur. Ya da benim bir yöntemim var. O benim yöntemim de şu. Buradaki çarpı 3'ü, yani bundan kurtulursunuz öncelikle. Şunların her birini 3'e bölersiniz. Zaten sonuç 0'a eşit olduğu için 3'e bölmenizde bir sakınca yok. Denklem şu hale gelir. X kare artı 2 çarpı m eksi 1 bölü 3 olur. Artı 1 büyüktür 0. Bu denklem çözülmemeli daima sıfırdan büyük olması için. Çözülmemesi için ortanın yarısının karesi şu sondakinden küçük olur. Ne demek bu? Şimdi bunun yarısını alırsanız paydayı 2 ile çarpmanız gerekir. Şu ikiler sadeleşir ki m eksi 1 bölü 3'ün karesi küçüktür 1 olmalı. Bunun için de daha önce çözmüştük bunun gibi bir soruyu. Eksi 1 küçüktür m eksi 1 bölü 3, o da küçüktür artı 1 olur. Bölü 3 çarpı 3 diye her iki tarafa geçerse eksi 3 küçüktür m eksi 1, o da küçüktür artı 3. Eksi 1'i artı 1 diye atın sağa sola, yoruldum. Eksi 2 küçüktür m, o da küçüktür 4 olur ki cevabımız budur. Grafik sorusu. Grafik sorusunda yerel minimum, mutlak maksimum noktalarını bulunuz. Şimdi bakın şurası bir yerel maksimum noktasıdır. Maksimum noktası ama bu yerel. Şurası ise bundan daha büyük olmadığı için bu mutlaktır. Bu mutlak maksimum, yani bundan daha büyüğü yok demektir. Şuradaki değer, bu değer en alt değer olduğu için burasına mutlak minimum denir. Bundan daha küçüğü yok çünkü. Mutlak minimum. Şurası minimum.
Burada şu var bir de. Bu da minimum. Minimum yazdıklarım yerel olacak. Bunlar yerel. Çünkü daha mutlakları mutlak bir tanedir. Şurası, şu noktayı da aslında bir maksimum noktası diyebiliriz. Burası da yerel maksimum diye isimlendirilebilir. Bu şekilde devam edelim. 16. soru. Evet, 17, 18 neredesiniz siz? Ah. Nereden aldım, nasıl yaptım bilmiyorum. Bulacağım. Yani ben daha net gözüksün diye yaptım ama sanırım bir sayfayı kaydırmışım. 17, 18. İki sorumuz eksik. 16. soruyu çözelim hemen. Ekstremum noktalar. Ekstremum, maksimum, minimum demek. Apsisler demiş. Dikkat edin. Apsisle ekstremum noktaları farklıdır. Fonksiyonun en büyük değerini sorar size. Siz apsis x'tir, en büyük değeri y'dir. Fonksiyonun kendisidir. Türev alıyorum. 3x kare artı 6x eksi 5. Bu ifadeyi çarpanlara ayırmam lazım. Yani bu ifadenin ekstremum noktaları için türevin işaret değiştirdiği köklerini bulmam lazım. Şimdi bakın çarpanlarına ayrılmaz bu. Köklerini bulmak çok zahmetli iş. Delta melta bir şeylerle uğraşmak gerekiyor. Ama apsis soruyor. X'leri soruyor. Yani bize x1 artı x2'yi soruyor. Kökler toplamını geçen yıldan bilmeniz lazım. Veya 10. sınıftan. Ne kadar biliyorsanız artık. Eksi b bölü a. Eksi 6 bölü 3. O zaman cevabımız eksi 2 olacaktır. Devam edelim. 16. soru. Benim en sevdiğim soru tipi. Bakın bir yarım çember, yarım daire, yarım diyorum çeyrek daire. OD 6, OD dediğimiz yarı çaptır. Burası 6'ymış. Yarı çapı nereden çizerseniz çizin 6 olacağı muhakkaktır. Burası 6'dır. Şimdi bu tür sorularda maksimum, yani dikdörtgenin alanının maksimum olsun istiyor. Her zaman bir bilinmeyen kullanmaya çalışın. Şuraya x deyin. Pisagor bilgimiz var bizim dik üçgende. Yani bunun karesinden bunun karesini çıkarırsak şunun karesini verir. Dolayısıyla burası 36 eksi x kare olacaktır. Bize bunun çarpımının, yani çünkü alan bu ikisinin çarpımıdır. Bunun çarpımının türevini almamız gerekiyor. Bunları çarpalım. 36 eksi x kare çarpı x. Şunun kolaylık olsun diye içeriye alıyorum. İçeriye ne diye girer bu? Burada gizli ikimiz vardır. X kare olarak girer. Ve dağılır tek tek. 36x kare eksi x üssü 4 olacaktır. Bunun türevini alırken artık 1 bölü 2 diye yazmayacağım. Kolaylaştırmaya çalışacağım bunu. İçinin türevi 2 başa gelir. 72x eksi 4x küp olur.
Bölü 2 kök kendisi şeklinde yazılır. Pratik şekilde yazabilirsiniz böyle. Şimdi bu arkadaşı sıfıra eşitlemem gerekiyor. İşaret tablosu inceleyeceğim. Paydanın sıfır olmayacağını biliyorum. Şurayı çarpanlarına ayıracağım. 4x ikisinde de var diye görüyorum. 4x parantezinde 18 eksi x kare olur herhalde. Şurası işaret tablosunu incelemek için şöyle yapıyorum. X sıfır olamaz. Neden olamaz? Paydayı sıfır yapıyor çünkü. Sıfırı kullanamam. Şurayı sıfır yapabilirim. Yani 18 eşittir x kare olur. X kare 18 ise kareyi karşıya atarım. Kök 18 ama artı eksi 2 cevap çıkar. O zaman eksi 18 9 kere 2'dir. Ya 3 eksi 3 kök 2 artı 3 kök 2. Uzunluk olduğu için artı 3 kök 2 olması muhakkaktır. Sağ taraf artı artı eksi diye işaret tablosu yaparsınız. Pardon, ters yazdım. Sağ taraf hemen ezbere hemen. Şurası bakın eksi. Alt tarafın pozitif olduğunu biliyorum. Şurada bir eksimiz var. X küp eksi. X küp eksi olduğu için eksiyle başlıyorum. Burası artı olacak. Şimdi bizim için şu kısım ilgileniyor. Yani sol tarafa geçmeyeceğim. Arada sıfır da var ama sıfırı tabii ki yazmak zorundayız aslında kök olarak. Ama tabii sıfırı alamayacağımızı biliyoruz. Bizim için ilgilendiren kısım bu. Artıp azalmış maksimum noktasıdır. X'e 3 kök 2 yazacaksınız. X 3 kök 2 ise şurası 3 kök 2 olur. Burası da 3 kök 2 olur. Çünkü 3 kök 2'nin kök 2 katı 6'yı verir. Bu 45 45 90 üçgeniymiş. Dikdörtgenin alanı ise 3 kök 2 çarpı 3 kök 2 çarptığınızda 9 çarpı 2'den 18 diye bulunabilir. Son sorumuz tabii 17 ile 18'e bakacağım. X'e 1 yazdığınızda üst taraf 0, alt tarafta 0 çıkıyor. 0 bölü 0 ise mutlaka sadeleştirme yaparsınız. Üstte yapabileceğiniz hiçbir hamle yok şimdilik. Şunun bakın payda eşitliyorum. X kare eksi 1 bölü x. Kesirlerde bölme işlemi birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir çarpılır. Tabii ki şunun paydasını 1 gibi düşündüm. X kare eksi 1'i de x eksi 1 çarpı x artı 1 diye çarpanlarına ayırırız. X eksi 1'ler gider. Burada da sonuç x bölü x artı 1 kaldı. Ama limiti henüz kullanmadık. Yani 1'i yerine yazmadık. Yazarsak cevabımız 1 bölü 2 olacaktır. Şimdi diğer kayıp soruları bulacağım inşallah. Bunun devamında mı? Ne güzel yapıştırmıştım. Nasıl kaymışlar? Kimler kayıptı? Bir daha bakalım. 17 ile 18. 17 ile 18. Evet, bir şekilde buldum ben bu soruları. Yani yapıştırdım bir yerlerden kestim yapıştırdım. Evet. Devam edelim. 17'miz diyor ki bu fonksiyonun grafiği üzerinde bir AB noktasının koordinatları toplamının alabileceği en küçük değer. Koordinatlar A ile B. O zaman A ile B'yi topla diyor bize. Şimdi A ile B aynı cins. Nereden bulacağız biz bunları? A dediğimiz şey X, B dediğimiz şey Y. Y dediğimiz şey fx. O zaman bu B eşittir A'nın karesi eksi 3A artı 4.
Biz her zaman tek bilinmeyen bulunduracağız. Yani hem A hem B olmaz. Ayıp. Şimdi o zaman B'nin yerine karşıdaki değeri yazıyorum. A kare eksi 3A artı 4 olacak. Şimdi düzenlersek burayı, toplarsak bu işi, yani ne olacak? A kare eksi 2A artı 4 olmalı. Biz bunun en küçük olmasını istiyoruz. Dolayısıyla türev alacağız. 2A eksi 2 eşittir 0'a eşitleyeceğiz. Buradan A'yı 1 olarak bulacağız. A'yı 1 olarak bulursak yani kesinlikle işaret tablosu yapmamıza da gerek yok. Sağ tarafı artı, sol tarafı eksi, azalıp arttığına göre minimum olacak. Bu değeri şurada yazmalıyım. Yani şunun içinde yazmalıyım. 1 eksi 2 artı 4. 4 1 daha 5, 2 çıkarsa cevabımız 3 olur. Son sorumuz çok güzel bir soru. Bakın 16 metre telle çevrilecek. Bu kümesin alanı en fazla ne olur? Şimdi şuraya x diyorsunuz veya fark etmez nereye dediğiniz ama şu ikisi eşit olduğu için ben burayı tercih ediyorum. Buraya x diyorsunuz. Bir dikdörtgense tamamı, yani şurası 16 metre, karşılıklı bunlar eşit. Tamamı 16 metre olduğuna göre x burada, x burada 2x etti. O zaman burası 16 eksi 2x. Kümesin alanı soruluyor bize. İki kenarın çarpımıdır. Bu ikisini çarpalım. Hatta direkt dağıtarak çarpalım. Daha kolay olsun. 16x eksi 2x kare. Türevini alıyorum. 16 eksi 4x. Bunu sıfıra eşitliyorum. X'i 4 diye buluyorum. X'imiz 4 bakın. Bunu sıfır yapan değer. İşaret tablomuz eksiyle başlıyor. Artı. Demek ki artıp azalmış. Maksimum değer. X'in yerine 4 yazarsanız şurası 4 olacak. Burası ise 16'dan 8 çıkarsa 8 olur. 4 ile 8'in çarpımı 32 diye bulunabilir. Arkadaşlar sınav zor değil. Allah aşkına düşünün. Basit düşünün. Basit düşünün. Basit düşünün. Yapacaksınız. Bu kadar. Çok kolay. Yani siz şunu diyorsunuz değil mi? Siz hocasınız zaten, size kolay. Öyle değil. Size de kolay. Vallahi kolay, billahi. Bak yemin ettim. Çarpılacağım şimdi şu bilgisayar başında. Yapmayın ya. Yemin ettirmeyin bana. Hoşça kalın.